Eski çarşıda böyle şiveyle konuşan teyzeler çoktur. Mesela sizin gibi karizmatik birini görsünler, size de söylerler. Oktay Bey cıncık gibisiniz diye size de söylerler. <laughs> Aynen. Aynen. O yüzden bu <laughs> sözü hayatım boyunca da hiç unutmayacağım. Ben gene %50'yi kullanacağım herhalde de. Ben %50 yarı yarıya joker hakkımı da kullanayım. İşimi sağlam alayım. Hayırnisa ile evde kavga etmeyeyim.
Peki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Son kararın değil mi?
Son kararım tabii ki. Evet.
Peki. Bu durumda yanlış iki cevap devre dışı kalıyor.
Aa, müşteri gitti.
A. Züccaciye, C. Manifatura. Gördün mü?
Müşteri gitti. Evet.
Ya.
Ya kendinden emin olmamak lazımmış.
Gördün mü?
Çok güzel de bakıyordu bana ama demek ki kem gözle bakıyormuş.
Ya.
Beğenmedim.
Ya.
Evet. Evet. Züccaciye ve manifatura. Neyse. Şu an için bir jokerimiz daha var. Onu da kullanalım. Çift jokerimizi de kullanalım. Çift cevap joker hakkımızı da kullanalım.
Peki yarışmacımız çift cevap joker hakkını kullanmak istedi. Son kararın değil mi?
Son kararım, evet.
Peki o zaman ilk cevabını alalım.
Ben emin olmadığım için C manifatura diyeceğim. Genelde emin olmadığımız doğru cevap çıkar ya, bir ters psikoloji yapayım. Belki o doğru çıkar ilk.
Samet, aslında başından beri sorunun cevabını sürekli söylüyorsun.
Değil mi?
Dile getiriyorsun. Diyorsun ki cıncık gibi araba.
Evet.
Cıncık gibi, yani cam gibi araba.
Züccaciye. Cam. Evet.